Rush'ın ofisi her zaman gergin bir atmosferle çevriliydi. Ağır adımları, sert bakışları her köşede yankılanırdı. Çalışanlar onun gölgesi altında eziliyordu. Neşeli bir kahkaha, şakalaşmanın neşesi hepsi yok olmuştu. Yüzlerde sadece korku ve bıkkınlık vardı. Rush zehirli bir sarmaşık gibiydi. Dokunduğu her ruhu yavaşça kurutuyordu. Bu ofiste herkes birer piyondu. Rush ise oyunu kendi kurallarına göre oynuyordu. Sevdiği, kayırdığı kişiler hep önde, hep avantajlıydı. Diğerleri ise sadece var olma mücadelesi veriyordu. Adaletsizlik, haksızlık her yerde kol geziyordu. Kimse sesini çıkarmıyordu. Çünkü herkes biliyordu, Rush'a karşı gelmenin bedeli ağırdı. Korkudan kimse konuşamıyordu. Herkes işini kaybetmekten, Rush'ın gazabına uğramaktan korkuyordu. Bu korku insanların arasına duvarlar örmüştü. Birbirlerine güvenemiyorlardı. Çünkü Rush insanları birbirine düşürmekte ustaydı. Küçük bir dedikodu, ufak bir yanlış anlama. Rush bunları kullanır, insanları birbirine düşman ederdi. Böylece herkes kendi kabuğuna çekilmişti. Kimse derdini paylaşamıyor, kimse birbirine destek olamıyordu. Sessizlik her geçen gün daha da koyulaşıyordu. Ama bu sessizlik bir çaresizlik belirtisi miydi, yoksa yaklaşan fırtınanın habercisi mi, bunu kimse bilmiyordu. Rush vaatlerde bulunmayı severdi. Büyük zamlar, terfiler, daha iyi çalışma koşulları. Ancak bu vaatlerin hiçbiri gerçekleşmezdi. Sözleri boş, yalanlarla doluydu. Çalışanlar başta bu vaatlere inanmışlardı, umutlanmışlardı. Ancak zamanla gerçekleri gördüler. Rush'ın sözleri sadece birer aldatmacadan ibaretti. Her hayal kırıklığı çalışanların umutlarını biraz daha tüketiyordu. Artık kimse Rush'a inanmıyordu. Sözleri hiçbir anlam ifade etmiyordu. Çalışanlar sadece mecburiyetten orada çalışıyorlardı. Kalpleri kırılmış, hayalleri yıkılmıştı. Sessizlik sonsuza dek süremezdi. Fısıltılar yükselmeye başlamıştı bile. Çalışanlar aralarında konuşuyor, dertleşiyorlardı. Artık korku yerini öfkeye bırakıyordu. Rush'ın zulmü karşısında sessiz kalmak istemiyorlardı. Haklarını aramak, seslerini duyurmak istiyorlardı. Bu fısıltılar bir umut ışığıydı. Belki de değişim yakındı. Belki de bu sessizlik büyük bir fırtınanın habercisiydi. Bir fırtına ki Rush'ın kibirli krallığını yerle bir edecekti. Ve o gün geldiğinde çalışanlar özgürlüklerine kavuşacaktı.